Şimdi de Alper Canıgüz isimli genç bir yazar geliyor ekranlarınıza. Romanının adı Tatlı Rüyalar.
Tatlı Rüyalar zaten altındaki o psikoabsürt romantik komedi terimiyle açımlanan bir isim. O Tatlı Rüyalar herhalde kitabın ismi olduğu kadar biraz okura da söylenen bir şey aslında. Çünkü kitapta iki ayrı boyutta birbirine çok benzeyen ama iki ayrı boyutta yer alan iki ayrı İstanbul var ve hikaye bu iki boyut arasında gidip geliyor. Bunlar da, bu boyutlardan birine de kahramanlardan birinin düşleri aracılığıyla geçiliyor zaten. Muhtemelen işte okurların çözmeye çalıştığı noktalardan biri de o. Bu dünyalardan hangisi gerçek gibi bir şey var. Ve aslında netice itibariyle hepsi birbirini düşleriyle yaratan karakterlerden ibaret.
Alper Canıgüz'ün romanında kahramanlardan birinin adı Hector Berlioz. Babası bir vampir ısırığıyla ölmüş biri o ve başka bir adamın hayatının bir bölümünü satın alıyor. Yani romanda gerçeküstülük ağır basıyor. Düşler alemi egemenliğini açıkça ilan etmiş durumda.
Düşler aleminde geçen çok hikayeler vardır. Yani filmlerde falan da görürüz bunları. Orada genelde bu düşler alemi işte reel dünyanın kısıtlamalarını ortadan kaldırmaya dönük bir şeydi. İşte düşlerinde uçabilir, şunu yapabilir, bunu yapabilir. Burada mesela öyle bir şey yok. Her iki dünyada da absürt bir şeyler varsa da bunlar genelde diyalog düzleminde kalıyor daha çok. Yoksa çok da aslında tanıdığımız dünyaya benzer dünyalar.
Alper Canıgüz'e tatlı rüyalarla ilgili son olarak ne söylemek istediğini sorduğumuzda şöyle bir yanıt alıyoruz.
Geçenlerde bir gazetede işte okudum. Çağımızın en büyük yalanı sokaktaki insanın söyleyecek bir sözü olduğuna inandırmaktır diyor. Hakikaten herkesin işte dünyanın nasıl iyi bir yer olacağıyla ilgili çok fazla söyleyeceği şey var ama kendi mutluluklarıyla veya kendi tanıma anlamında çok fazla söyleyecek bir şey de olmadığını görüyorsunuz. Sanki kendi kişisel felaketini dünyanın felaketine bağlama eğilimi var. Biraz kendi farkındalığını arttırmakla o mutluluk biraz artabilir gibi. Rüyalarının sorumluluğunu üstlenmek de buna iyi bir başlangıç noktası gibi gözüküyor bana.
Sırada D&R mağazaları satış raporlarının belirlediği en çok satan 10 kitap arasından seçtiklerimiz var. Listemizin 9. sırasında Marlo Morgan yer alıyor. Ama bu kez bir çift yürekle değil, sonsuzluğun mesajıyla. Yayın evi Dharma Yayınları. 8. sırada listemize yeni giren bir kitap var. Shakespeare'in sonelerindeki Dark Lady'nin romanı Shakespeare'in Kadını bu. Yazan Michael Baldwin, yayınlayan Everest Yayınları.
Füreya bu hafta 6. sırada. Yayın Evi Remzi Kitabevi. Yazarı Ayşe Kulin. Arthur C. Golden'ın Altın Kitaplardan çıkan kitabı Bir Geyşa'nın Anıları, yurt dışında gösterdiği satış başarısını ülkemizde de yakalamak üzere. Kitap bu hafta 3. sıraya yerleşti. 1. sıradaki kitap bu hafta da değişmiyor. Kitabın adı Safiye Sultan 1. Yazarı Anne Chamberlain. Yayın Evi İnkılap Kitabevi. Ve son söz. Lütfen hep kitaplarla kalın.